Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder. Evet arkadaşlar, önümüzde ne var bak görüyorsunuz. Jet uçağımıza kavuştuk arkadaşlar en sonunda ve gayet heyecanlıyım abi. Yani şuna bakar mısın şu güzelliğe ya, harika bir şey. Yani tam olarak yani e, şimdi ben bir şey bildiğim var bu uçaktan, o da bunun aşırı hızlı olması tabii ki jetlerin sayesinde ve e, manevrası da çok güzel. Ama e, ne kadar ölümcül onu bilmiyoruz. Onu içeri girip hep beraber bir izleyelim. İnşallah güzel diyoruz abi. E, çok heyecanlıyım gerçekten ya. Vay anasını. En sonunda jetimize kavuştuk. Eee zaten bir iki tane daha jet açtıktan sonra arkadaşlar, e, Tier beş uçak açtıktan sonra herhalde bittim tamam diyorum yani. O zaman e, uçaklardan gayet memnunuz diyoruz. E, böyle güzel bir şeyler olur ya. Bir de biliyorsunuz e, şey de lazım bize. E, Tiger iki lazım, Panther iki lazım, yani Tier dört tanklar lazım bize şimdi. Çünkü e, şu an elimizde beş tane, dört tane miydi? beş miydi? beş olması lazım yanılmıyorsam. Tier üç tank olarak. Evet, beş tane olması lazım. Hatta belki altı. Neyse. Önemli olan o değil. E, demek istediğim şu. E, içeriye giriyorum, savaşıyorum abi. Şimdi sadece bende tier üç tanklar olduğu için tamam mı? Öyle giriyorum. Sanıyorum ki düşmanlar da aynı şey öyle olacak ama değil. Karşımda bakıyorum tier dört tanklar geliyor abi. Bu ne ya? Ya çok saçmalık ya. Ben yani gerçekten orasını hiç sevmiyorum yani bu oyununu. O yani o bölümünü sevmiyorum. Gerçekten çok yanlış yapmışlar bence. Zaten bunu bir arkadaşım biri ta eskiden beri e, uyarmıştı bana. Ya sen üstüne çıktıktan diyor, senin bir üstün gelecek senin üstüne diyor. Yani böyle bayağı bir şey ya. Niye öyle, hayret bir şey. Ha neyse şimdi e, dediğim gibi tier üç tanklardan bir tier dörde geçsem ve tier dört ve tier üç tanklardan beraber savaşa girsem, ha o zaman anlarım. Ama dediğim gibi sadece tier üç e, tank olduğu için ben de niçin e, karşımda, karşımdaki taraf tier üç değil tier dört tanklar? Yani saçmalık ya. Abi şuna bakar mısınız ya? Of. Wow, şöyle güzellik olur mu ya? Şuna bak. Oy oy oy. Wow. Grafikten dolayı yani şöyle bir izledik mi abi? Şuna bak ya. Oo, manevra da acayip. Bak bak nasıl güzel dönüyor.
Hoa. İyiyiz abi ya. En sonunda iyiyiz. Allah şükür. Şunu yakalayalım ilk önce. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Stas, Stratos Nek Nekros. Yunanlı mı lan bu? Ho! Geliyor Osmanlı sana. Osmanlı tokadı geliyor sana. Dur abi. Abi bir tane daha var burada Yunan. Abi sizi Osmanlı tokadı vereceğim lan. Ey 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 ey. Ama dikkatli ol. Dikkatli ol. Çünkü çocuk beni vuracak ya. Asist oldu ya. Neyse. O da güzel. Ya valla korktum çocuk beni vuracak diye, biliyor musun? <laughs> Aha. Eee, ee, kaldır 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 kaldır. Kaldır kaldır. Oo. Abi bunun kontrol kaybetmesi de çok kolaymış ha. Yani dikkatli olmak lazım, biliyor musun? Ha, ima edildi abicim. Harika. E şimdilik bir tane kestik, bir tane de asist yaptık. Ama az kalsın kendimiz de gidiyorduk, çarpışıyorduk ya. Oo, bunun kontrol kaybetmesi çok kolaymış abicim. Çok dikkatli olmak lazım yani dönerken. Gayet normal yani. Havada öyle üstten böyle aniden dönüş yaparken yani insan bayıltabiliyormuş. Bu gerçek yani. Halen bugün de aynı böyle uçaklarda. O yüzden yani pilotçuluk yani hiç de kolay bir şey değil yani. Harbiden değil. Onun için pilotlara çok saygılı olmak lazım arkadaşlar. Ama gel gel gel. Ha, Yunanski. Osmanlı tokat girdi mi sana? <laughs> Aha şurada bak. Bak, bak. Benim arkadaşımı mı vuracaksın sen ha? Ha? Sen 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 gidi seni. Oy. Aman abi. Abi ben aşık oldum ya. Harbiden yani aşık oldum. Seviyorum. Müzik çalın bana. <laughs> Ay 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 ay. Vay. Ya. Laf bulamıyorum. Söz bulamıyorum ya. Söyleyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Aman aman aman. Teke tek yapma böyle. Biliyorsun. Ay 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 ay. Ay, ay uf. Aman lan. Şşt. Alo. Ay! Neyse. <laughs> Neyse güzeldi ya. Güzeldi. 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 Laf yok. Laf yok. Laf yok. <laughs> Biraz sinirlendim ama neyse. Hmm. Güzeldi ya. <laughs> Üf, bayağı bir şeyler yaptık ya. Kanatlar demek zayıfmış. Kanatlar zayıfmış. Onu şey yapmak lazım. Neyse ikinci en güzel uçağımız bu arkadaşlar. İlkten bayağı güzel gittik. Zaten birinci gidiyoruz gördüğünüz gibi. Maşallahımız var yani. Şu çocuğu yakalayalım. Bakalım bu uçak ne yapabilecek değil mi? Bir de bunu izleyelim arkadaşlar. O ne lan? Abo. Bu ne biçim? O ne lan? Oo, F seksen. Oo, uçtu gitti. Bu ne biçim uçak mı şöyle? Hı. Onu yakalamamız için biraz zor arkadaşlar. Onun için boş ver onu. Şuradakilerini yakalayalım biz en iyisi. Baba, Ellas of Fire. Geliyorum. Sana Osmanlı tokadı atmak için geliyorum oğlum. Bunlar klan olması lazım. Dün de bunları görmüştüm ben. Evet, hatırlıyorum şimdi ben bunları. Şşt, alo. Alo. Ali. Alo, alo. L, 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 R, L, R, Ma. L, R. Kim aldı benim adamımı? Ha? Kim vurdu benim adamımı şimdi? Ayıp olmadı mı oğlum? Ha? Ayıp olmadı mı? Şöyle dön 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 dön. O da gitti öyle. Tamam hadi bakalım. Huh. Neyse. Diğer hedefimizi yakalayalım arkadaşlar. Geliyor üç nokta İyi. Top sıfır beş diyor. Tamam. Dol abi. Dol abi. Hadi bakayım. Ay öldü. Wow! Nereden geldi o böyle? Tüh. Gittik. Zıpla, zıpla. Kendini kurtar. Aferin sana. Eh, buradan iki asist yapabildik ya. Orada çok büyük hata yaptım ya. O uçağı görmedik ya. Şunu al şunu. Üçüncü en güzel uçağımızı alalım arkadaşlar. Öyle sıra sıra gidiyoruz yani. En iyilerden kötülerine gidiyoruz. Sür oğlum sür. Sür abicim sür.
İki nokta. Hah, burada. Gördük. Gel bakayım. Gel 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 gel. Şimdi değil. Şimdi. Abi bu triplere girdi, kendi kamikaze yaptı ya. <laughs> Hay Allah'ım, herhalde farkına vardı. Eh, nasıl olsa öleceğim dedi. Böyle öleyim dedi. <laughs> Hay anasını be. Ha, e, şimdi yalan söylemiyorum yani, ben de öyle çok yaptım. Yani bu doğruya doğru. Böyle <laughs> triplere giriyorum. Adamın bazı şey işte yerini bombalamak isterken böyle kontrol kaybediyorsun. Hadi neyse. Vur git böyle. Aa, gel gel gel. Gel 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 bakayım gel. Sen nereden çıktın lan? Vay anasını be. Şansa bakar mısınız ya? O da biz İsveç'te çıktı mı? He, Henke. Aa, nereden geldin oğlum sen? Bir şey yapamadım ben bu uçaktan ya. Tüh. Şansa bak. Berbat. Şuradan şöyle. Ha. Şöyle gidelim. Bunu yakalayalım. Hadi bakayım. Göster kendini. Son umudumuz. Diğer o iki tane uçak var ya, onlar çok ağır olduğu için onlar çok sevmiyorum ben ya. Ha, ima edildi abi. Harikasın. Harikasın dostum. Hadi birebir. Gel bakayım. Of. Onu da vurdum, o da beni vurdu. <laughs> Yunanlı. Stratus Necrus. Abi buna bak çok hani böyle birebir geldik mi hani iyi olabilir de ama bunların şeyi çok kötü ya. Böyle ağır ha, yani gerçekten çok ağır uçaklar. Manevrası berbat. Ama güçlü uçak tamam da ama e, düşmanlar şöyle bir alttan böyle, pardon üstten böyle geldim ve alttan geldim şöyle kanatlara vurdum ben gittim yani. Bir vuruşta götürüyor beni. O da işte dediğim gibi çok kötü ya. Biraz bence e, bu oyunu biraz patch yapıp değiştirmeler lazım arkadaşlar. Çünkü e, bombardıman uçaklar oynamak hiç istemiyorum. Çünkü dediğim gibi düşman geliyor bir vuruyor, havada patlıyoruz ya. Öyle bir şey olabilir mi? Yani biraz dayanıklı olması lazım. Dekene maalesef değil.
Ey! O benim pilotumu öldürdü. Ben de onu mu öldürdüm? Yoksa başkası mı vurdu onu? Yani ben onu vurdum biliyorum da öldürücü vurmadım ama ben herhalde. O zaman onu başkası vurdu. Neyse, son uçağımız kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi bu uçaklar ee, çok berbat. Gel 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 gel. Hedef bulundu abi. Çekil lan. Çekil bakayım. Bu benim. Bu benim oğlum, senin değil bu. Bu Yunanlı çocuk benim. Bunu ben keserim, sen değil. Hadi lan. Dön lan, dön dön dön. Ay ay ay, bitti lan. Yenildik mi oğlum? Yeniyorduk. Ne oldu? Ay Allah kahretsin mi? Heh.